İyi akşamlar. Yine saat 7 ve 7 dakika biraz sohbet edeceğiz. Dün akşam Ulusal Birlik Partisi liderinin Ankara ziyaretinin spektrumdaki en büyük iki partiye olumlu etki yarattığını, bir toparlanma yarattığını, zaten Ulusal Birlik Partisi ile Cumhuriyetçi Türk Partisi ki zıt kutup olduğu için aslında biraz da birbirlerinden besleniyorlar. UBP büyüdükçe CTP o tehlikeyi sezinleyip o da kenetleniyor ve büyüyor. Aynen 2009 seçimlerinde Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin büyümesi, 2003-2005 sonrası süreçte büyümesiyle Derviş Eroğlu liderindeki Ulusal Birlik Partisi onun counter, yani karşıt şekliyle ona alternatif bir şekilde büyümüş ve tek başına iktidar olmuştu. Dolayısıyla bu iki siyasi partiyi birbirinden ayrı değerlendirmek olmaz demiştik dün. Şimdi bu iki partinin karşılıklı güçlenmesi, yani Ulusal Birlik Partisi'nin tek başına iktidar marjını zorlaması, buna karşılık Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin kendi perspektiflerinden Ulusal Birlik Partisi'nin tek başına iktidarı tehlikesine karşı toparlanması ve boykotçuların da bir miktarının Cumhuriyetçi Türk Partisi'ne yeniden dönüş yapması, karmacıların mühürlerine dönmesi ve o da Cumhuriyetçi Türk Partisi'nde de bir göreceli büyüme ve yukarıya gidiş trendi yarattığını görüyoruz. Tabii bu iki büyük parti büyüme trendi gösterdikçe diğer küçük partiler, Demokrat Parti'yi dışında tutuyorum çünkü ona biraz sonra değineceğim. Yeniden Doğuş Partisi, Toplumcu Demokrasi Partisi ve Halkın Partisi haliyle bir küçülme göstermek durumunda kalacaklar. Bu küçülmeden en fazla nasibini alan, zaten süreçten hem hükümette olma sürecinden hem de partideki iki numaralı kişinin ayrılıp yeni parti kurması, sonra onu kapatıp başka bir partiden milletvekili aday olması ve kitlesiyle ayrılması, o Yeniden Doğuş Partisi çok zorlayan bir süreç olmuştu. Erhan Arıklı'nın Ekonomi Bakanlığı'ndaki başarısızlığını zaten şu anda elektrik kesintilerinden zaten görüyoruz. Yani Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu çok ayrı bir konudur ve ayrı bir gün uzun uzun konuşuruz ama Erhan Arıklı'nın başarısızlığı, çok net bir şekilde başarısızlığı Yeniden Doğuş Partisi'ne ciddi kan kaybettirdi. Bertan Zaroğlu'nun da ayrılması ve kitlesiyle birlikte ayrılması Yeniden Doğuş Partisi'ni iki milletvekili çıkarabilen bir partiden bir ya da kuvvetle muhtemel, özellikle Ankara ziyareti sonrasında Sayın Faiz Sucuoğlu'nun 0 milletvekili çıkarabilecek bir parti konumuna getiriyor. Yani baraj altı ya da 5.1 gibi bir rakamla milletvekili çıkaramayacak noktaya getiriyor. Ben okumalarım o şekilde. Herhangi bir anket falan filan değil. Zaten anket açıklama yasağımız var. Ancak benim sokakta gördüğüm Yeniden Doğuş Partisi'nin baraj altı noktalarında seyrettiği ve herhangi bir atılım yapabilecek bir kredibilitesinin kalmaması. Peşi sıra Halkın Partisi geliyor. Halkın Partisi hükümette olduğu süreçler içerisinde söyledikleriyle ortaya koydukları icraatın birbirini tutmaması, çok farklı farklı nedenlerden dolayı iki kez hükümet bozmaları ve biraz da halkın büyük bir umudu iken bu umudun da boşa çıkmasına neden olan parti konumunda. Evet, Kudret Özersay çok değerli birisidir. Gerçekten hayranlıkla kendisini dinler ve izlerim. Çok da kişisel olarak çok da severim. Aynı şekilde diğer Lefkoşa Milletvekili Sayın Gülşah Sanver Manavoğlu, Mağusa Milletvekili, eski İçişleri Bakanı Ayşegül Hanım, hepsi dostlarımız, arkadaşlarımız, çok da düzgün, çok da eğitimli, çok da bilgili, çok da bu ülkeye faydası olabilecek kişiler. Ancak siyaset dediğimiz şey de bambaşka bir şeydir. Onlar da çok zorlanacaklarını düşünüyorum. Yani geçen 2018 seçimlerindeki %17 ile 9 milletvekili çıkaran partinin resmen yerinde yerler esiyor.
Onunla kıyaslayacak olursak çok ciddi bir düşüş ve milletvekili kaybı yaşayacağını görüyoruz. Toplumcu Demokrasi Partisi sanki biraz yerinde sayıyor gibi 2018 ile kıyasla. Ancak işte Zeki Çeler gibi popüler ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda ciddi ciddi önemli dokunuşlar yapmış. Hem iş sağlığı ve güvenliği hem de özellikle biz medya mensuplarının sosyal sigorta ve ihtiyat sandıklarının aldıkları maaş üzerinden yatırılması gibi bir temel hakkı sağlayan bakan olarak önemlidir. Bir de tabii listede var olan Doktor Halil Hızal ki tanımayanlar lütfen tanışsın. İnanılmaz değerli bir tıp hekimi olmanın yanı sıra bir bilgi küpüdür, bir ciddi bir entelektüeldir ve çok pratik bir zekaya sahip bir sosyal demokrattır. Dolayısıyla TDP bu değerleriyle konumunu koruyabilecek gibi görünüyor. Ancak bir yükselme, bir patlama söz konusu değil. Demokrat Parti bir atılım yarattı. Fikri Ataoğlu'lu Demokrat Parti önemli bir enerji yarattı. Evet, seçim kampanyaları belki biraz sıkıntılarla devam ediyor. Ancak medyada yer alış biçimleri son derece önemli ve etkili. Adaylar kaliteli, özellikle üst sıralarda bulunan kaliteli ve popüler adayları var ve bir yükseliş trendleri oldu. 2018'de 7.8 ile 3 milletvekili çıkaran Demokrat Parti'nin %10'lar üzerine yükleneceği, bunun yine Ankara'daki ziyaretin bir etkisi ile de Ulusal Birlik Partisi'ne gitmeyeceklerin gidebilecekleri bir damaltı olarak hem YDP'nin çöküşü ile hem de Halkın Partisi'nin eski devinimini yakalayamamasından dolayı Demokrat Parti kaçılabilecek bir damaltı olarak görüldüğü için orada bir yükseliş trendi devam ediyor. Sanki ortaya bir Ulusal Birlik Partisi, Demokrat Parti hükümeti çıkacakmış gibi. Çünkü Ulusal Birlik Partisi 26 milletvekili bile çıkarsa 26 milletvekili tek başına iktidar olmanın ne kadar zor olduğunu herkes biliyor. Çünkü 26 tane başbakan demek. 7 dakikayı biraz aştık bu akşam. Ancak söylenecek çok şey var. Yarın akşam yeniden bir seçim öngörüsü ile buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.